Merhaba, Terra Rota olarak hem dijital hem de geleneksel pazarlama metotlarını etkili bir şekilde kullanıyoruz. Şimdi bu süreç nasıl işliyor? Size biraz bunu anlatalım.
Portföylerimiz için en doğru hedef kitleyi belirlemek bizim için çok önemli. Bölgesel pazarlama analizleri, demografik verileri, yatırım potansiyellerini, müşteri taleplerini inceleyerek hedef kitle belirliyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Dijital platformlardan elde ettiğimiz verileri kullanarak yaptığımız bölgesel araştırmalar sonucunda bir veri tabanı oluşturuyoruz. Ve bu veri tabanını temel alarak doğru stratejilerle en uygun hedef kitleye ulaşmayı hedefliyoruz.
Portföy pazarlama sürecimiz detaylı bir hazırlık aşamasından geçmektedir. İlk olarak profesyonel fotoğraf ve drone çekimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Ardından hazırladığımız bilgi dosyalarıyla birlikte güvenilir emlak sitelerinde ilanlarımızı yayınlıyoruz. Ardından Google Ads, mailing çalışmaları ve diğer dijital platformlardan elde ettiğimiz veri tabanımızdaki alıcılarımıza ulaşıyoruz.
Dijital pazarlama yöntemleri dışında geleneksel yöntemlere de sıklıkla başvuruyoruz. Soğuk aramalar gerçekleştiriyoruz. Kendi veri tabanımızda gayrimenkulünüze uygun olabilecek alıcılara ulaşıyoruz. Tabelalar kullanıyoruz ve en etkin şekilde mülkünüzün pazarlamasını gerçekleştiriyoruz.
Siz de satmak istediğiniz gayrimenkulünüze alıcı bulmak istiyorsanız bize lütfen ulaşın. Terra Rota ile doğru rotanızı belirleyin. Sizin için çalışmak istiyoruz.